Gözaltında kaybedilen sevdiklerimiz için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın sekiz yüz elli dördüncü haftasındayız. sekiz yüz elli dördüncü haftamızda yirmi sekiz yıldır cezasız bırakılan Ferhat Tepe dosyasını kamuoyu ile paylaşacağız. on dokuz yaşındaki Ferhat Tepe, Özgür Gündem Bitlis muhabiriydi. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Bitlis şehir merkezinde silahlı ve telsizli üç kişi tarafından kaçırıldı. Ailesi tüm resmi makamlara başvurdu ancak Ferhat'ın gözaltına alındığı inkar edildi. Israrlı arayışını sürdüren Tepe ailesi on üç gün sonra Ferhat'ın ağır işkence edilmiş bedenine kimliği belirsiz kişi olarak gömüldüğü Elazığ Kimsesizler Mezarlığı'nda ulaştı. Bize önce Ferhat Tepe'nin annesi Zübeyde Tepe, ardından babası İshak Tepe ve kız kardeşi Ayşe Tepe seslenecek.
Söyledi. yirmi sekiz yıldır biz adalet istiyoruz. Çocuklarımızın katilini istiyoruz. Ama maalesef ben bu adalete artık güvenmiyorum. Adalet diye bir şey yok. Türkiye'de adalet diye bir şey yok. Adalet olsaydı yirmi sekiz yıldır bizim çocuklarımızın katillerini bulmuşlar, yargılamıştılar. Benim oğlumun suçu neydi? Artık ben bunu soracağım onlardan. Benim oğlumun suçu neydi? Benim oğlumu niye götürdüler, öldürdüler? Neden götürdüler? Neden kaçırdılar? yirmi sekiz, yirmi beş tane Özgür Gündem muhabirini götürüp katlettiler. Faili meçhul cinayetlere gittiler. Faili meçhuller değil de failler belli. Hepsini söylüyoruz. Korkmaz Tamay'ı söyledik, maalesef hiçbir sonuç alamadık. Benim oğlumu niçin öldürdüler? Bunları niçin öldürdüler? Sebepleri neydi? Benim oğlum onları tanımıyordu, onlar benim oğlumu tanımıyorlar. Benim oğlum onların köylerini, akrabalarını, çocuklarını tanımıyordular. Onlar da benim oğlumu tanımıyordular. Neden benim oğlumu götürüp öldürdüler? Ben bunu sonuna kadar savunacağım. Biz Galatasaray'da oturduk, biz adalet istedik, maalesef bir sonuç alamadık. Şu anda da cumartesi annelerini yargılıyorlar. Neden cumartesi annelerini yargılıyorlar? Neden katilleri bulmayıp da cumartesi annelerini yargılıyorlar? Bu kayıpları annelerini yargılıyorlar. Çok ayıp bir şey. Çok ayıp. Yani Türkiye, biz bu Türkiye'de nasıl yaşıyoruz? İnsan böyle bir Türkiye'de, böyle bir devlette, böyle bir yerde yaşar mı? Bizim suçumuz ne? Bizim çocuklarımızı götürüp kaybettiler. Ferhat'ı götürüp Diyarbakır zindanına, Diyarbakır zindanından götürdüler, attılar Hazar Gölü'ne. Hazar Gölü'nden götürdüler, kimsesizler mezarına gömdüler. Biz oradan gelirken de, biz oradan gelirken de mezarına iki üç tane tahta koymuştular. Derme çatma bir mezar yapmıştılar. Benim oğlumu neden götürüp öldürdüler? Ben bu hesabı sonuna kadar onlardan soracağım.
Biz cumartesi anneleri olarak her zaman çocuklarımızın yanındayız. Eğer biz ölürsek de, eğer o katiller de ölürse, bizim torunlarımız o katillerin çocuğunu görüp de o, o çocukları götürüp o katillerin, o babalarının mezarına tükürmeleri lazım ki siz bu çocukları bu zamanda, bu yıllarda niçin öldürdünüz? Bunların sebepleri neydi? Şu anda yargılanıyoruz. Neden? Çocuklarımız kayıptır, biz yargılanıyoruz. Çok ayıp bir şey ya. Galatasaray'ı bize yasakladılar. Biz bu Galatasaray'ı sonuna kadar, biz bu Galatasaray'ı istiyoruz ve o mücadelemizi vereceğiz. O sonuna kadar bu mücadele devam edecek. Çocuklarımızın katillerini bulsunlar, yargılasınlar, mahkemeye çıkarsınlar. Dediğim bu kadar.
Ferhat'ın kaçırıp katledilmesi yirmi sekiz yılı geçti. Biz o günden beri ayaktayız. Yok yere katledilen, kaçırılıp katledilen, Elazığ'a kadar götürüp Hazar Gölü'ne cenazesi atılan o caniler devlet desteğiyle ancak onu yapabilirlerdi o gün. Çünkü Bitlis'ten Muş'a kadar, Bingöl'e kadar, Elazığ'a kadar giden bir e, çete yolda mutlaka yakalanırdı. Adım başı kontrol vardı o zaman. Fakat demek ki bir yerden destek alıyorlardı ki o kadar rahat götürmüşler ki oraya. Orada da başka bir suç vererek öldürmüşler. Beni de çağırdılar oraya, gel bize bir milyar para ver, bize bilmem ne e, partiden istifa et, mensubu olduğun partiyi kapat, e, biz senin çocuğunu sen teslim ederiz. Oysa sonradan öğrendik ki o zaman çocuğum katledilmişti. Elazığ savcılığına teslim edilmişti. Savcı da bunu kimsesizler mezarlığında toprağa vermişti. Biz Elazığ'a gittik polis ekibiyle. Bizi bırakmadılar gidip çarşıda yatalım. Çünkü çarşıya gidip otelde yatsaydık belki çocuğumuzun haberini orada alabilirdik. Bizi polis evinde yatırdılar. Polis kendisi bırakmadı çünkü onlar biliyorlardı zaten. Biz orada öğrendik. Kastetli bizi oraya çağırmışlar. Beni de öldürecekler bir yerde ve başka bir tarafa yükleyeceklerdi bunu. Kendileri de ortadan çıkacaklardı. Biz bunları hep bir araştırma yaptık. Hep öğrendikten sonra bin dokuz yüz doksan dörtte bir dilekçeyle Adalet Partisi'ne ayrıca Adalet Bakanlığı'na tekrar müracaat ettik ve bu detayları, bu bilgileri, elimizden geçen delilleri hepsi anlattık orada.
Ve bize göre o zaman da söylediğimiz gibi şimdi söylüyoruz. Benim çocuğumu hedef gösteren o günkü Tugay Komutanı Tuğgeneral Korkmaz Tağma idi. Korkmaz Tağma zaten o bölgede onlarca insan öldürdü. Hesabına gelmeyeni hedef gösteriyordu. Kurulan o yasa dışı JİTEM teşkilatına haber veriyordu. Onlar gelip alıyorlardı, götürüyordu. Her biri bir yerde öldürüyorlardı. Ve o zamandan e, dört beş seneye kadar tahminen on yedi on sekiz bin ile yirmi bin arasında faili meçhul cinayetler bu şekilde işlendi. Biz o günden beri bunların katillerini meydana çıkarıp yargılayarak ceza verilmesi gerekir diye eylemlere başladık. Fakat bizim şikayet ettiğimiz insanlar, şüphelendiğimiz insanların hiçbiri yargılanmadı. Bir dava bile açılmadı. Sonra yirmi yıl aradan geçti. Davada düşürüldü. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde açtığımız davada davayı kazandık. Devlet bunun tazminatını ödedi. Ayrıyeten Türkiye'nin Anayasa Mahkemesi de dava açtı ve onlar da bize bir tazmin, tazminat davası verdi. Türkiye Anayasa Mahkemesi. Fakat devlet buna rağmen bugüne kadar hiçbir dava açmamıştır. Biz bu mücadelemizi İstanbul, Beyoğlu, Aksaray önünde eylem yapıyorduk. Galatasaray, Galatasaray önünde eylem yapıyorduk. Polis bize saldırdı, bizi oradan kovdular, bırakmadılar orada eylem yapalım. Halen de her gün cumartesi günü orada polis nöbet tutuyor. Bugüne kadar on sekiz bin veya yirmi bin insanın cinayetini işleyen o eylemciler mi diyelim veya katiller mi diyelim, çeteler mi diyelim, bu caniler hakkında dava açılmadığı gibi ailelere davalar açılıyor. Bana da açıldı. Ben bilmem bir konuşmasında ne demişim bundan tabii yirmi yıl önce. Şimdi de cumartesi anneleri orada eylem yapıyorlar diye onlar hakkında dava açılmış ve bugün bunların yargılamaları vardır. Yani bir ülkede evladımızın katilleri yargılanmıyor, fakat evlatlarını arayan veyahut da onların katillerini yargılanmasını isteyen insanlar tutuklanıyor, mahkemeye sürülüyor veyahut da tutuklanıyor, cezalandırmak isteniyor, korkutulmak isteniyor. Yani böyle bir sistemden insanlar nasıl memnun olabilir? Veyahut da adalet nasıl uygulanır? Hak, hukuk nasıl meydana gelir? Bu hepimizin problemidir. Fakat bunları aramayan insanlar öyle belli ki onları koruyorlar, o katilleri. Ama başka yerden de Eylem yapmak için bazı insanları kışkırtıyorlar. Dava ne? Dava işte devletin işlediği veya göz yumduğu bu haksız eylemleri gizlemek, onları kurtarmak için bu yapılıyor bu taktik. Ve biz davamızdan vazgeçmeyeceğiz. Hayatta olduğumuz müddetçe çocuklarımızın katillerinin yargılanıp cezalandırılmasını isteyeceğiz. Bunu yapmayanlar utansınlar.
Abim Özgür Gündem muhabiri Ferhat Tepe bin dokuz yüz doksan üç yılının yirmi sekiz Temmuz'unda kaçırıldı. Cenazesine Elazığ Kimsesizler Mezarlığı'nda ulaştık. sekiz Ağustos'ta Elazığ Kimsesizler Mezarlığı'ndan alarak Bitlis'teki aile mezarlığımıza defnettik. O dönemde Ferhat'ı kaçıranlar kendilerini Türk İntikam Tugayı olarak tanıtan kişiler olduklarını belirttiler. Fakat daha sonra JITEM'de, Diyarbakır JITEM'de Ferhat'ı gördüklerine dair tanık ifadelerine ulaştık. Maalesef bu tanıklar kendilerine yönelik tehditlerden sonra ifadelerini geri çektiler. Uzun bir dönem iç hukuk mücadelesi verdik. İç hukuk mücadelesinin ardından herhangi bir sonuç alamadığımız için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittik. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Ferhat'ın olayında devlete mahkumiyet kararı verdi. Devletin yaşam hakkını koruyamadığına dair bir karardı bu. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'ne gittik. Anayasa Mahkemesi de benzer bir karar verdi. Devletin yaşam hakkını koruyamadığına dair. Bu şekilde iç hukuk yollarını da aslında tüketmiş olduk yine Anayasa Mahkemesi ile en son olarak. E, fakat bizler özellikle Cumartesi anneleri ve Cumartesi e, annelerinin yakınları, kayıp yakınları olarak e, insanlığa karşı işlenen suçlarda zaman aşımını kabul etmediğimizi defalarca dile getirdik. bin dokuz yüz doksan beş yılından beri Galatasaray Meydanı'nda hak, hukuk ve adalet mücadelesi veriyoruz. E, bu şekilde kaybedilen, işkence gören, cenazelerine ulaşamadığımız binlerce kayıp yakını olarak hak hukuk mücadelemizi Galatasaray Meydanı'nda devam ettiriyoruz. E, taleplerimiz belli. Cezasızlığın son bulmasını istiyoruz. Devletin yüzleşmesini istiyoruz. E, faillerin yargılanmasını istiyoruz. Yine Ferhat'ın olayında birinci derece fail olarak kendilerine defalarca isim olarak da belirttiğimiz Tatvan Zırhlı Tugay Komutanı Korkmaz Sağman'ın yargılanmasını ve cezalandırılmasını istiyoruz. Galatasaray Meydanı'ndan da buradan tekrardan ifade ediyoruz ki vazgeçmeyeceğiz. Orası bizim bir vazgeçmeme mekanımızdır. Failleri arama mekanımızdır. Cezasızlığın son bulmasını istediğimiz mekanımızdır. Bu nedenle Galatasaray Meydanı'ndan da vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha belirtiyoruz.
sekiz yüz elli dördüncü haftamızın basın metnini Cumartesi insanlarından Zeynep Çeren Boztoprak okuyacak.
Ferhat Tepe için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. Gözaltında kaybedilen insanlarımız için hakikat ve adalet arayışımızın sekiz yüz elli dördüncü haftasındayız. sekiz yüz elli dördüncü haftamızda basın özgürlüğünü ve demokratik siyaset yapma hakkını da hedef alan bir zorla kaybedilme dosyasını kamuoyu ile paylaşıyoruz. on dokuz yaşındaki Ferhat Tepe, Özgür Gündem Gazetesi'nin Bitlis muhabiriydi. Gazetesi güç sahiplerinin görünmesini, gösterilmesini istemediği olayları görünür kılmayı hedefleyen bir gazetecilik anlayışını savunuyordu. Bu yüzden gazete ve çalışanları ağır baskı ve tehditle karşı karşıyaydı. Girdiği üniversite sınavının sonuçlarını bekleyen Ferhat, yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde şehir merkezindeki evinden gazeteye gitmek üzere çıktı ve bir daha geri dönemedi. Görgü tanıkları onun silahlı, telsizli üç kişi tarafından kaçırıldığını söyledi. Haberi alan Ferhat'ın D E P Bitlis İl Başkanı olan babası İshak Tepe, Bitlis Asayiş Şube Başkanlığı'na, Emniyet Müdürlüğü'ne, Savcılığa, Valiliğe, OHAL Valisi'ne, İçişleri Bakanı'na ve Başbakan'a başvurarak oğlunun bulunmasını istedi. Bu sırada İshak Tepe'yi telefonla arayan bir kişi, oğlunu Türk İntikam Tugayı adına kaçırdıklarını söyledi. Ferhat'ın serbest bırakılması için de D E P İl Örgütü'nün kapatılmasını ve bir milyar T L para istedi. İshak Tepe telefondaki kişinin sesini dönemin Tatvan altıncı Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Korkmaz Tağma'ya benzetti. Zira Tepe Tağma'nın sesine aşinaydı. Ferhat'ın kaçırılmasından kısa bir süre önce Bitlis'teki parti başkanlarının da çağrıldığı bir toplantıda İshak Tepe ile Tağma arasında hak ihlallerine yönelik tartışma yaşanmış ve Tepe, Tağma tarafından tehdit edilmişti. Ailenin başvurduğu kurumlar olayı aydınlatacak, Ferhat'ın can güvenliğini sağlayacak hiçbir işlem yapmadı. on üç günlük ısrarlı bir arayışın sonunda ailesi Ferhat'ın ağır işkence görmüş bedenine Elazığ Kimsesizler Mezarlığı'nda ulaştı. Bir balıkçı tarafından Hazar Gölü'nde bulunan Ferhat, ailesi her yerde onu ararken meçhul kişi olarak gömülmüştü. Resmi iddia ise Ferhat'ın yüzlerce kilometre uzaklıktaki Hazar Gölü'ne yüzmeye gittiği ama yüzme bilmediği için de boğulduğu şeklindeydi. Ailenin yaptığı tüm başvurular sonuçsuz bırakıldı. Ferhat'ı Diyarbakır Jandarma Alay Komutanlığı'nda işkenceli sorguda gördüğünü söyleyen çok sayıda tanığın ifadesine başvurulmadı.
Ailenin Korkmaz Tağma'ya yönelik iddiaları soruşturmaya dahil edilmedi. Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı delilleri toplamadan, tanıkları dinlemeden, olayı aydınlatacak hiçbir girişimde bulunmadan soruşturmayı kasten zaman aşımına uğratarak kapattı. Oysa savcılığın bu kararından on yıl önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dokuz Mayıs iki bin üç tarihli kararında Ferhat Tepe soruşturmasında şaşırtıcı eksiklikler olduğu tespitini yapmış ve etkin bir cezai soruşturma yapmadığını belirterek Türkiye'yi mahkum etmişti. Savcılığın etkin bir soruşturma yürütmeksizin dosyayı kapatması üzerine aile bu sefer de Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi on altı Haziran iki bin on altı tarihli kararında savcılığın soruşturmayı genişletmek için somut hiçbir talimat vermediğini, olayı aydınlatacak işlem yapmadığını, delillerin toplanması konusunda gerekli özenin gösterilmediğini, rutin yazışmalar dışında hareketsiz kaldığını, soruşturmanın sürüncemede bırakıldığını belirtti ve ihlal kararı verdi. Ancak zaman aşımını gerekçe göstererek soruşturmanın yeniden açılmasını engelledi. Devlet görevlilerinin kasten zaman aşımına soktuğu bu dosyada sadece hak ihlali tespiti yapmakla yetindi. Kısacası Anayasa Mahkemesi verdiği bu kararla zorla kaybetmeler karşısında etkili bir hukuk yolu olmadığı iddiamızı güçlendirdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi'nin devletin etkin soruşturma yükümlülüğünü yerine getirmediğini kayıt altına aldığı Ferhat Tepe dosyasının zaman aşımı gerekçesiyle kapatılmasını kabul etmiyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin, Ferhat Tepe için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, yüz elli beş haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Covid on dokuz salgını nedeniyle bir süre daha açıklamalarımızı sosyal medya üzerinden kamuoyuyla paylaşacağız. Sizleri de taleplerimizi ve açıklamalarımızı sosyal medya üzerinden yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.